Şurası kesin ki hem kendimizi hem ailemizi, ehlimizi, kocamızı, hanımımızı, çocuklarımızı, annemizi, babamızı, kardeşlerimizi hem kendi nefsimizden hem de şeytanın, yani içten ve dıştan gelen, bin bir türlü yolla gelen şeytanın tesirinden ve onun sırat-ı müstakimden bizi ayırmasından korumalıyız. Bunun için de bir dakikamızı bile boş bırakmadan sürekli bir iş bitince hemen bir başka işe başlayarak, ama bu işler de hep ona yönelen işler olarak, yani ömrümüzü en değerli bir şekilde geçirmeliyiz. Bunu yaparken de zannetmeyin ki hayatınızda mecburi bir şeyler yapıyorsunuz. Zevkle, şevkle, aşkla, iştiyakla, mutluluklar içinde olursunuz inanın. Okumak lazım. Kitaplara sarılın.